Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Özge Yıldız Gökberk Demirci'nin her zaman olduğu gibi en muhteşem görüntülerini, en özel ve yepyeni kalitelerini sizlerle görüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi de Filiz Yağız'ın Gökberk Demirci ile olan bir özel paylaşımını sizler için hazırlayıp sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşçakalın arkadaşlar. better change my mindset meditate it's pretty cool that i'm 11 at better days i could walk see here i should celebrate think i could change my mind maybe elevate living life every day late at night not okay all i want a rock and a hard place. Do I work hard or live in my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us.